Beklenen oldu. Ben aksini beklemiyordum zaten. Zaten şu da yani ortaya çıktı bakın. Hani geçen cuma işte Kılıçdaroğlu gidecek mi gitmeyecek mi falan. Kılıçdaroğlu'nun gitmeyeceği belli olduktan sonra aslında CHP'yi fiilen hani kimin yönettiği, delegenin de kimden yana olduğu anlaşılmış oldu. Delegenin ezici çoğunluğu geldi kurultayda. Özgür Özel ve yönetimi tekrar seçti. Şimdi burada Özgür Özel şöyle bir şey yaptı. Dedi ki yani bu tabii olağanüstü bir durum olduğu için anahtar liste değil çarşaf liste. Niye anahtar liste? Normalde yani delege seçsin, parti meclisi, genel başkan bunları istiyor, ha bunlar seçilecek diye olmasın. Bu seferlik çarşaf liste yapıyoruz ama bundan sonraki kurultayımızı anahtar liste yapacağız. O da aslında bir hodri meydan. Yani kendime de yönetimime de güveniyorum diyor Özgür Özel. Bir de yine topu delegeye atıyor. Özgür Özel'in yönettiği CHP ile ilgili Cem Küçük bile ne diyor?
Ki çarşamba günü bir sulhle, barışla Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi yapılsın.
O zaman söyle arkadaşlarına daha diretmesinler.
Bak.
Yenildiklerini kaybetsinler. Parti artık Özgür Özel'indir.
Ya sen meseleyi Kemal Bey Özgür Özel, Kemal Bey Ekrem İmamoğlu cephesinde tartışırsan konunun özünü kaçırırsın.
Siz kaybettiniz bu işi. Ya Kemal Bey'in şahsına demiyorum. Etrafına diyorum. Abi boşuna uğraşıyorsunuz. Bu iş bitti YSK olarak.
Kimsenin bir şeyle uğraştığı falan yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukuka uygun, etik ilkelere uygun, tüzüğe uygun, siyasi partiler kanununa uygun, bağlı olduğu medeni kanuna, dernekler kanununa uygun itilmesini istiyoruz.
Ya ona itiraz eden yok ama 48 saat. Ya Kasım ayındaki seçim olduğunda 2023'te İstanbul'da niye 48 saat içerisinde itiraz etmediniz?
Ya arkadaş, itirazlar bir usulden olur, bir esasdan olur.
48 saat içindedir o. Ya.
Efendim o CHP'nin kendi